Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu niyetini, yükseleni ve Ay Burcu Oğlak olan takipçilerimizin niyetine haftalık kahve fal açılımı yorumlayacağım. Bakalım bu hafta Oğlak Burcu sizleri neler bekliyor? Evet, fincanımızı açalım bakalım neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Tabağımızı şöyle kenarıya alalım. İçini olabildiğince sizlere göstereyim ve bırakayım arkadaşlar. Bugün birkaç damla gül yağı damlattım. Şöyle sizlere de göstereyim. Ve ona kodlayarak geldim. Hayatınızdaki tüm kötü enerjiler, blokajlar, işlemler, büyüler, nazarlar, kem gözler gitsin. Tıkanmış, kapanmış işleriniz açılsın. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin diye gül yağını kodladım arkadaşlar. Evet, Rabbim tüm dua dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin dostlarım. Siz de yorumlara amin yazın, şifanızı alın. Ve videoyu sonuna kadar izleyerek şifanızı alın. Şifalı duamı okudum. Odaklanarak ve kodlayarak gül yağını geldim. Evet arkadaşlar, hayatınızda tüm dua ve dilekleriniz kabul olsun inşallah. Amin dedikten sonra açılımımıza başlayalım. Adında soyadında Ç, P, I, E harfleri olan orta yaşlarda bir bayan çıktı. Siyah ya da kahverengi omuzlarına kadar saçınız ve yüzünüz görünüyor. Üzgün, düşünceli, hasta bir yüz ifadesi çıktı. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Şurada, tam da şurada bu bayan, dibe doğru biraz. 3 ay ya da 3 yıl önce sizin adınıza yapılmış bir domuz büyüsü çıktı. Hanenizin içinde görünüyor dostlarım. Şurada bakın, tam da dip kısmında görüyor musunuz? Tam da dibinde, evet, fincanı şöyle dibinde. Anahtar çıktı ve etrafı karanlık, maddi açıdan kısmetiniz kapatılmış görünüyor. Ruhen hayatınızın ters gitmesinden çok yorulmuşsunuz. İşleriniz sürekli ters gidiyor. Hani derler ya, elimi neye atsam kuruyor. Tam da bu sözü yaşıyorsunuz şu anda. Zaman zaman da evinizin içine hasta yatıyorsunuz görünüyor. Bunun için önleminizi alın. Üzerinizde işlem şu an tam olarak etkisini gösteriyor dostlarım. Açılımımız uyarı veriyor. Dikkatli, temkin olun ve önleminizi alın, korumanızı yapın arkadaşlar diyor. Evet, devam edelim. Bilginiz olsun, devam edelim. Diş ağrısı yaşıyorsunuz. Diş ağrısı problemleriniz olduğunu görüyorum. Acilen dişçiye gidip tedavi olmanız gerekiyor. Şimdiden size Rabbimden acil şifalar diliyorum arkadaşlar. Çok geçmiş olsun diyorum. Evet.
İnşallah tez günde eski sağlığınıza kavuşursunuz, yenilenirsiniz diye kodluyorum. Devam edelim. 3-4 parça tarla arsa görünüyor. Bakın arkadaşlar şurada atalarınızdan, aile büyüklerinizden size kalmış başka bir şehirde görünüyor. Çok hisseli, çok hissedar olduğu için kendi aranızda anlaşmazlık yaşamışsınız. Fakat bu dönemde çözülüyor. Hakkınızı alıyorsunuz dostlarım. Yorumlarda yazın bakalım neler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ben de okuyorum. Beni de haberdar edin. Adında, soyadında H, A, I, M harfleri olan bir erkek ailesiyle başka bir şehre taşınıyor görünüyor. Eşyalarınızı toplamış, kutular, koliler hazır. Ama buraya mecburi olarak taşınıyorsunuz görünüyor. Eşiniz ve sizin yüzünüzde istemeyen bir yüz ifadesi var. Fakat bu yer sizin hayrınıza çok aydınlık görünüyor dostlarım. Maddi ve manevi çok ferah, çok mutlu olacaksınız. Burada tebdili mekanda ferahlık vardır arkadaşlar. Evet, hakkınızda hayırlısı olsun diye kodluyorum. Devam edelim. Arkadaşlar enerjide bir şey var. Bir saniye. Ben evet, devam edelim. Adında soyadında A, I, S harfli olan sade bir gelinlik giymiş bir bayan çıktı. Birli vadelerde sade bir nikah töreni ile evleniyorsunuz. Size bir ömür boyu mutluluklar diliyorum arkadaşlar. Fincanın köşesinde şurada bakın arkadaşlar çok büyük. Bir saniye şurada. Evet, şurada arkadaşlar. Bir telefon ahizesi çıktı. Telefon ahizesi resmi çıktı. Bu hafta bir telefon görüşmesi veya mesaj alacağınızı, bu iletişimin hayatınızda önemli bir değişikliğe veya güzel bir fırsata işaret edebileceğinizi ifade ediyor. Bu haber yeni bir iş teklifi, sevdiğiniz bir kişiden romantik bir jest veya uzun zamandır beklediğiniz bir haber olabilir görünüyor <coughs> arkadaşlar. Evet, ikinci bir anlamda ise insan ilişkileri ile bir departmanda çalışıyorsanız bu hafta işlerinizde yoğunluğun artacağını gösteriyor. İşlerinizin düzene girip sizi ileriye taşıyacak konuşmalar yapacağınızı bildiriyor. Uzun süredir konuşmadığınız bir kişiden de haber alabilirsiniz. Birkaç anlamda yorumladım genel kolektif açılım olduğu için arkadaşlar. Özel açılım diye siz uyanları alın lütfen dostlarım. Evet, devam edelim. Dibe doğru şurada bakın arkadaşlar, şurada bakın siyah bir tavuk çıktı.
Kazandığınız paranın bol sembolü çıktı arkadaşlar. Kahve falı ve kurşun falı bol sembollü çıkıyor. Kazandığınız paranın bereketini göreceğiniz ve ailenize faydalı haberler vereceğinizi gösteriyor. Bir süredir beklediğiniz ödemeler bu hafta elinize geçecek. Parasal endişelerinizden kurtulacaksınız. Ayrıca müjdeli haberler alacaksınız. Çok sevdiğiniz bir aile ferdinizin sağlık problemlerinden tamamen kurtularak iyileşti haberini alacaksınız dostlarım. Aşk ve iş hayatınızda da sıkıntılar son bulacak. Her şey yoluna girecek. Hayatınız düzene girecek kısacası. İkinci bir anlamda ise uzun süredir beklediğiniz terfiyi alacaksınız ya da kurduğunuz iş daha da bu dönemde büyüyecek. İlişkiniz, pardon arkadaşlar, işleriniz bir anda artacak. Dilim sürçtü sabah sabah. Bire bin katarak yolunuza devam edeceksiniz. Adınızda soyadınızda I, Ş, F, T, E harfleri çıktı dostlarım. Sabah ilk saatlerde sesim açılmadı, enerjide bozukluk oldu ve dilim sürçtü. Kusura bakmayın dostlarım. Böyle aksilikler olabiliyor bazen. Adında soyadında A, Y, I, T harfleri olan yakınınızda bulunan bir kişiyle bu hafta bir yüzleşme, hesaplaşma yaşayacaksınız. Komşunuz, arkadaşınız, akrabanız olabilir. Gerçekler gün yüzüne çıkacak, gerçekler konuşulacak. Bilinmeyenler, gizli saklı konular açığa çıkacağı görünüyor dostlarım. Evet, devam edelim. Adında soyadında A, Y, I, T harfleri olan bir kişiyle bir alım satım ve bu karşıdaki kişinin adında da K, L, M harfleri çıktı arkadaşlar. Bir alım satım, araba ya da ev, arsa, tarla gibi uyanları alın. Bir imza sözleşme var dostlarım. Hakkınızda hayırlısı olsun dedikten sonra devam edelim. Bir mahkeme süreciniz varsa bu durum bu hafta olumlu sonuçlanıyor, görünüyor sizin lehinize arkadaşlar. İş ortamınızda ya da aile ortamınızda bir çatışma durumu yaşıyorsunuz şu dönemde görünüyor. Bu sıralar her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. Kendinizi bir anda rekabet içinde bulabilirsiniz. Fikir çatışmaları yaşıyorsunuz. Fakat bu durumlarda fikirlerinizi savunmaktan asla çekinmeyin. Kendi bildiğinizden şaşmayın dostlarım. Doğum günü, söz, nişan, bir başarının kutlanması gibi eğlenceli bir ortama gideceksiniz arkadaşlar. Emek harcadığınız bir işiniz güzel sonuçlanacak bu hafta. Özellikle ticaret, alım, satım, hukuk konularında önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Meyvelerini toplayacaksınız. Emek verdiğiniz bir işinizin. Kariyer hayatınızda da yükseleceksiniz. Yeni 2-3 tane iş teklifi var arkadaşlar. Kendinize en uygun olanı seçeceksiniz.
Evet, tabağımızı akıtalım. Bakalım tabağımız da pek akmak istemiyor bugün. Enerjiler durağan sanırım. Evet. Arkadaşlar aktığı kadar akmak istemedi. Öyle yorumlayalım. Devam edelim. Şöyle. Evet. Bu hafta iş hayatında Oğlak'ın kararlı ve disiplinli enerjisiyle dolu bir döneme giriş yapıyorsunuz. Bu hafta iş hayatınızda Oğlak'ın kararlı ve disiplinli enerjisiyle dolu bir döneme giriş yapıyorsunuz. Hedeflerinize odaklanın ve sabırla ilerleyin dostlarım. Zorlu görevleri başarmak için stratejik planlar yapın ve adımlarınızı emin adımlarla atın. Profesyonel olarak kendinizi geliştirmek için farklı eğitim ve seminerlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Sağlık alanında ise bu hafta Oğlak'ın sağduyulu ve dengeli yaklaşımını benimseyin. Fiziksel ve zihinsel sağlığınıza önem verin ve düzenli egzersiz rutinlerini oluşturun. Beslenme konusunda da dengeli ve sağlıklı seçimler yaparak vücudunuzu güçlendirin, kendinize zaman ayırın ve stresi azaltacak aktivitelere yönelin arkadaşlar. Aşk hayatınızda Oğlak'ın güvenilir ve sadık enerjisiyle dolu bir hafta geçirebilirsiniz. Partnerinizle derin ve anlamlı konuşmalar yaparak ilişkinizi güçlendirin. Birlikte sakin ve romantik anlar yaşayarak bağlarınızı pekiştirin. <coughs> Bekar oğlaklar için ise duygusal olarak olgun ve istikrarlı bir ilişki arayışına girebilirsiniz dostlarım. Genel olarak bu hafta hayatınızda oğlağın sağlam ve istikrarlı enerjisiyle ilerliyorsunuz. Hedeflerinize doğru emin adımlarla ilerleyin. Disiplinli bir şekilde çalışın. Değişikliklere karşı açık olun ve zorluklarla başa çıkmak için iç gücünüzü kullanın. Kendinize olan güveninizle her türlü engeli aşabilir ve başarıya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum dostlarım. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Açılım beğendiyseniz beğeni, yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Nokta dahi olsa yorum yapın, okuyorum arkadaşlar. Videolarımdan haberdar olmak için zil bildirim seslerini açmayı unutmayın. Danışanıma bu dekor çiçekler ve dekoratif ürünler için buradan çok teşekkür ediyorum. Bu güzel hediyeler için kendisine bana getirmiş. Onları kullanıyorum. Tam bahar renkleri. Sizlere de inşallah güzel enerjiler getirsin diye kodluyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Arkadaşlar alma verme dengesini koruyalım. Ben de emek veriyorum. Emeklerim karşılığını görmek istiyorum. Katıl butonuna tıklayarak kendinize uyan üyeliği seçebilirsiniz. Oradan da size sürprizlerim var. Bakıp inceleyebilirsiniz. Ve süper teşekkür butonuna basarak da bana desteklerinizi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum ruhtaşlarım şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.